Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı 30. bölüm. Evet arkadaşlar, 30. bölüm tüyolarını sizler için paylaşmaktayım. 30. bölüm ve Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen çok güzel set fotoğrafları, birbirinden muhteşem görüntüler, göz kamaştırıcı kareler sizler için gelmiş oldu. Biliyorum herkes sabırsızlıkla saatlerin 20.00 olmasını bekliyor ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin çok güzel sahnelerini seyretmek istiyor. Bakalım neler olacak neler. Onu söyleyebiliriz ki arkadaşlar, üzücü sahneler olsa da yine karşılıklı olarak çok güzel romantik sahneleri de yer ayrılacak ve herkes sevinecek arkadaşlar. 30. bölüm sonu daha güzel bitecek. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.